Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Açıkçası bu hafta yayın çekip çekmemekte tereddüt ettim. Çünkü malumunuz olduğu üzere bugün Ramazan Bayramı'nın ilk günü. Ee, bu vesileyle herkesin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Umarım e, sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Bu bayramda e, tabii ki ülke çapında maalesef devam eden sıkıntılar var. Özellikle haksızlıklar, hukuksuzluklar konusunda umarım bir sonraki bayram çok daha iyi yerlerde oluruz diye ümit ediyoruz. Özellikle gençlerimiz konusunda gençlerin tepkileri, haklı tepkileri dinlenmeli. Ee, başta ekonomik kaygılar olmak üzere gelecekle ilgili olan kaygıları anlaşılmalı. Ülkedeki siyasal istikrarsızlık ki aslında şu anda piyasanın temel sıkıntısı bu. Yani şöyle bir kısaca değinecek olursak bu hafta borsada mesela ki yaklaşık on gündür ziraat yatırımın, yani varlık fonunun yaklaşık yirmi üç yirmi dört milyar bir alımı var. Bu alım olmasaydı zaten çok daha vahim durumda olabilirdi. Spot'ta on sekiz, yaklaşık Viop'ta da dört beş var herhalde. Dolayısıyla bunun temel sıkıntısı, yani şu anda yabancı yatırımcı özellikle güçlükle, binbir güçlükle ikna edilen, Türkiye'de yatırım yapmaya ikna edilen yabancı yatırımcı ki iki sene içerisinde belki bir buçuk, bir yedi yüz elli civarında bir trilyon civarında bir nokta yetmiş beş trilyon lira faiz bedeli ödenerek ülkede ülkeye döviz sokmasına ikna edilen, rezervleri bu şekilde iyileştiren hükümet işte İmamoğlu kararı ile bu karar neticesinde ülke rezervlerinin yüzde yirmi beşinin iki üç gün içerisinde erimesine, ya gelen yabancının yüzde altmış altmış beşinin çıkmasına neden oldu. Borsada da özellikle bankacılık sektöründe bunu hissettik. Aslında yukarı doğru yavaş yavaş faiz indirimleriyle bir olumlu hava oluşuyor gibiydi ülke genelinde ekonomik anlamda. Ee, ama e, işte bu karar neticesinde yabancı bir anda paniğe kapıldı. Yani dolar kuru sert yukarı hareket etti. İşte altında dört bin lira hedefimiz vardı. Bir, birkaç gün içerisinde o görüldü falan. Yani güven ortamı, bakın bu çok önemli. Yani şu andaki bütün küresel finansal sistemin özünde güven var. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş bir, yani Nixon şoku diye bilinen Amerika'nın dolar bastığı doların karşılığı şu anda yok. Yani eskiden bunu bir altın standardı vardı. Altın karşılığında basıyordu. Şu anda öyle bir şey yok. Dolayısıyla e, ülkelerin şu anda basılı olan paraların tek karşılığı o ülkenin itibarı, verdiği güven piyasaya, kredibilitesi.
Faiz bile bir yere kadar. Biz çünkü çok daha yüksek faizler verdiğimiz dönemler oldu eskiden de diğer ülkelere nazaran ama yatırımcı gelmiyordu. Şimdi bir iki senedir ikna edildi. Bir ta işte Mehmet Şimşek'le birlikte özellikle Londra tarafı bir şey yaptı, e, geldi. Şimdi onlar da tedirgin. Yazdıklarına bakarsanız onlar da tedirgin. Özellikle ülkedeki bu siyasi istikrarsızlığın devamı konusunda ciddi tereddütleri var. Vatandaşın dolara yönelmesi, dolarizasyona yönelmesiyle ilgili ciddi çekinceleri var. Görüştüğüm benim de yabancı yatırımcılar bu şekilde söylüyor açıkçası. Şimdi tabii Türk yatırımcı da özellikle para piyasası fonları gibi en böyle bilinen, en güvenilir, en e, ne derler piyasanın e, risk off dediği, yani risksiz bulduğu enstrümanın bile zarar ettiği bir ortamda yabancı yatırımcı da, yerli yatırımcı da Türk tahvillerine, Türk lirasına olan güven maalesef bu anlamda sarsılmış durumda. Bu politik kararın bedeli çok yüksek oldu ekonomik anlamda. Siyaseten de zaten yavaş yavaş, yani bu süreç uzadıkça açıkçası ekonomik anlamdaki yıpranma ister istemez siyasi algıyı da karar vericiler aleyhine e, arttırarak e, götürecektir diye düşünüyorum. Bu anlamda borsada varlık fonunun belki alımlarıyla e, şu anda tutulmaya çalışılsa da bunu daha önce depremde de denenmişti. Çok başarılı olan bir model değil bu. Sadece satışın sertleşmesini engellemek adına, e, işte borsa çöküyor algısını engellemek adına bunu e, halk e, çünkü tepkili, e, bir idari önlem gibi düşünmek lazım ve bir e, sürdürülebilir bir yöntem olduğunu düşünmüyorum. Bu anlamda ben Borsa İstanbul'da aşağı yönlü e, beklentilerimi zaten geçen haftalarda da ifade etmiştim. Olduğunu düşünüyorum. Yani tepkiler olabilir. Özellikle varlık fonu alıma devam ederse tepkiler olabilir ama bu dediğim gibi yukarı yönlü e, bir hikayesi olan, arkın, arkasında bir beklentisi olan. Çünkü piyasa beklentileri satın alır, e, gerçekleri satar. E, piyasa bir beklentiyi satın aldı bizde. E, yabancı yatırımcı geldi. Türkiye artık normale dönüyor. İşte bir yeni bir e, credible dedikleri yetkin bir e, ekonomi yönetimi geldi. Bize güvence verdi falan. Bunu satın alarak geldi ama gel gelelim e, gerçeklerde işte İmamoğlu kararı sonrası iki sene içerisinde dediğim gibi bir buçuk, bir nokta yedi civarında trilyon civarı lira ödenerek toplanan rezerv e, neredeyse e, yabancı yatırımcının yüzde altmışı çıktı. Bu çok ciddi bir sorun ve bu sorunun giderilmesi tabii ki herkes için eşit, adil, e, ulaşılabilir bir hukuk sistemiyle mümkün. Ha bu reel gözden baktığımda da bu şu anda çok şey değil. Yani makul bir beklenti değil. Yani gördüğüm kadarıyla karar vericiler E, reel politik, yani bu şiddet yanlısı şeyinde e, ısrar edecek gibi duruyor. Danışmanlarının ifadeleri o şekilde, göreceğiz bunu. Ama piyasa açısından e, şu anda dediğim gibi e, yani piyasa dinamikleri T L olan varlıkları elbette yüksek faiz vererek belki kısmi e, baskılanabilir gene dolar kuru, ama oradaki o e, bizim parabolik trend diye tarif ettiğimiz trendin çalışma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Amerika tarafının da e, Cuma günü kapanış bence kötüydü, haftalık kapanış. Haf-, e, genel Amerika'da da Trump'ın tarife politikaları, özellikle iki Nisan'daki e, açıklayacağı tarifeleri Özgürlük Günü <laughs> olarak ilan etti. Amerika'nın Kurtuluş Günü ilan etti Trump. Yani Trump kendince şu anda bütün üretimi Amerika'ya çekmek için e, bütün dengeleri bozuyor. Ekonomiyi de bozuyor açıkçası. Piyasa paniklemiş, bir belirsizliğe sevk edilmiş durumda. Dolayısıyla tahvillere alım geliyor, on yıllık faizleri düşürüyor. Aslında bu hafta gelen enflasyon verileri özellikle e, çekirdek e, P C E dediği, Fed'i e, favori olarak enflasyon göstergesi olarak takip ettiği gösterge yukarı yönlü geldi. sıfır nokta dört geldi aylıkta. Enflasyon tekrardan yukarı yönlü hareket ediyor gibi gözükse de e, tahvillere gelen alım şaşırtıcı. Bu da tabii e, sentetik bir resesyon, e, hatta işte Fed'in programına baktığınızda bunun belki de stagflasyona ileride kısada resesyon gibi gözüküyor. Çünkü on yıllıklar e, yayınlarda söylediğim gibi aşağı doğru geliyor. Tabii bu e, ileride bin dokuz yüz yetmiş tarzındaki bir yeni enflasyon dalgasına sebebiyet verebilir ama şu aşamada e, maalesef e, Amerikan ekonomisi paniklemiş durumda Trump'tan dolayı. Zaten istediği de bu. E, şu anda çok borsa ve kripto e, yanlısı, dost canlısı bir e, Trump yok. Bir önceki dönemdeki gibi. Ve piyasayı aşağı çekiyorlar. Sentetik korku, tarife, bilmem işte resesyon vesaire falan. Dolayısıyla orada da ben e, Amerika tarafında da aşağı yönlü e, olduğumu e, ifade etmek isterim. E, hatta bu tarifelerden geri adım atmazsa e, düşüşün sertleşme ihtimalinde olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'de yetmiş beş bin rakamını verdik ama bu yetmiş beş bin e, açıkçası eğer Nasdaq'ta bu tarife belirsizliği kalkmaz ise ve Nasdaq şu andaki mevcut görünümü aşağı yönlü e, satışı e, şiddetlendirirse, Cuma günü kapanışta bazı E T F'lere e, opsiyon tarafında short pozisyonları da artış vardı. Bu tabii kriptoyu da aşağı çeker diye düşünüyorum. Bu sefer yetmiş beş bin tutar mı emin değilim açıkçası. E, bunu göreceğiz. Normalde teorik olarak orası tabii önemli bir destek.
Ama e, mevcut tablo Trump'ın e, sentetik ürettiği kriz şu anda riskli piyasaları aşağı çekiyor. Altın, gümüş tarzındaki emtia, değerli metaller e, hala yukarı yönlü. Özellikle gümüş şu anda biraz daha altındaki hareket belki önümüzdeki haftalarda biraz yavaşlar ama gümüşün e, iyi olacağını düşünüyorum ben. E, tahviller de tabii tahvil faizlerinde hep yayınlarda e, söylediğimiz gibi aşağı geliyor. Aslında tabii sene başındaki beklentiler hem dolar tarafında hem tahvil tarafında yukarı yönlüydü ama Trump burada oyunu değiştirdi. Oyunun kuralını değiştirdi. Biz de yayınlarda bunu söylüyorduk. E, Euro'nun yukarı gidebileceğini vesaire. Tabii burada dolar endeksi önemli. E, burada da tabii kuru pariteyi iyi analiz etmek gerekiyor. Şirketler, büyük şirketler buradan iyi e, zarar yazıyorlar. Tesla dahil. Hatta Tesla bile bilançosunda pariteden zarar ettiğini açıklamıştı. Bizde de böyle şirketler var. Dolayısıyla faizler ve D X Y'nin aşağı gelme ihtimali şu anda ağır basıyor gibi gözüküyor değerli dostlar. Ee, Euro U S D'de bir sıfır yedi önemli bir rakam. bir sıfır yedi altında belki Euro zayıflar ama bir sıfır yedi üzerinde kaldıkça orada yön yukarı. Temel senaryomuz bu. Bayram nedeniyle e, kısa tutayım dedim ama gene on dakika konuşmuşum. Herkesin bayramını kutluyorum. Umarım bayramları bayram tadında e, kutlayacağımız günler yakındır, uzak değildir. Herkese saygılar sunuyorum. E, umarım e, güzel bir tatil, güzel bir e, hafta olur. Saygılar sunuyorum.